Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Çelik, fizik öğretmeni. Kanalıma hoş geldiniz. AYT hazırlık denemelerine başlıyorum. Biliyorsunuz ki 2020 AYT sınavında önemli değişiklikler var. Bu değişiklikleri göz önünde bulundurarak 30'a yakın deneme hazırladım. Yani şu anlama geliyor. Çıkarılan konular bu denemelerde yok. Denemelerin PDF'si videonun açıklama kısmında. Videonun açıklama kısmından bu PDF'yi indirerek bana eşlik edebilirsiniz. Sizin için çok faydalı olacağını düşünüyorum. Takipte kalın. İyi dersler.
8. denememize başlarken şöyle ufak bir uyarıda bulunalım. Bu deneme biraz sert olmuş olabilir gençler. O yüzden can sıkmak yok. İlk sorumuzda hemen başlıyoruz. Hava sürtünmesinin ihmal edilmediği. Dikkat edin, hava sürtünmesini ihmal etmemişiz. Bir ortamda aşağıdan yukarıya düşey olarak atılan bir cismin hız zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir demiş. Cisim yukarı çıkarken de aşağı inerken de bakın ağırlığımız aşağı doğru olacak. Yani işte aşağı inerken de burada MG'yi gösterelim. Yalnız yukarı çıkarken sürtünme kuvveti aşağı doğru, aşağı inerken sürtünme kuvveti harekete zıt yönde olduğundan yukarı doğru olacak. Arkadaşlar yukarı çıkarken hızımız azaldığı için sürtünme kuvveti ne yapacak? Azalacak. O zaman hemen dinamiğin temel denklemini yazalım. Neydi? F net eşittir ma idi değil mi arkadaşlar? Bakın F net, yani net kuvvetimiz eşittir kütle çarpı ivme yapıyoruz. Yukarı çıkarken sürtünme kuvvetimiz azalacağından burada bakın net kuvvetimiz azaldığı için ivmemiz azalacak mı? Azalacak. Yine aşağı inerken de aynı denklemi tekrar yazalım. Bakın dikkat edin. Aşağı inerken sürtünme kuvveti ters yönde büyüyeceği için bu sefer yine net kuvvetimiz azalacak. İvmemiz her türlü azalması gerekiyor. O zaman hemen seçeneklere bakalım. İlk seçenekte bakın hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi verecek. Burada ivme sabit. Halbuki benim ivmemin ne yapması lazım? Azalması gerekiyor arkadaşlar. Ve dikkat edin yönü de hep aşağı doğru olduğundan aslında ivmemiz yani hız zaman grafiğinin eğiminin hep ne olması lazım? Negatif olması lazım. O zaman B seçeneği olmuyor. Çünkü buradaki eğim negatif, buradaki eğim ne? Pozitif arkadaşlar. Değil mi? Eğimin hep negatif olması gerekiyor. Bakın kalan seçeneklerde eğim negatif. Bakın burada ivme sabit. Çünkü hız zaman grafiğinin eğimi sabit. Bakın burada ivme sabit. Halbuki benim ivmem azalması gerekiyor. Elime tek bir seçenek kaldı. Cevabımız D seçeneği oldu. Hemen burada grafiğe teğetler atarak eğimin azaldığını yani ivmenin azaldığını hareket boyunca ne yapabiliyorsunuz? Görebiliyorsunuz. Cevabımız D seçeneği olacak. Evet, ilk soru için oldukça sert bir soru olduğunu tekrar söyleyelim. İkinci sorumuza geçelim.
Sıradaki sorumuz bir kütle merkezi sorusu. Düzgün türdeş ve özdeş yarım daire biçimindeki cisimler birbirine yapıştırılarak yatay düzleme şekildeki gibi yerleştiriliyor. Sistemin kütle merkezini sormuş. Hemen arkadaşlar simetrik parçalara bakacağım. Bakın önce şu iki kırmızıyla taradığım parçaların kütle merkezi neresidir? K noktasıdır değil mi? Burada hemfikir olmamız lazım. K noktası bu iki şeklin simetri merkezi. Yine arkadaşlar burada şu maviyle taradığım parçalara eğer bakacak olursak bu iki parçanın da kütle merkezi bakın şurası gibi duruyor. Şu mavi noktayı koyduk. Burada kütleler eşit olduğuna göre sistemin kütle merkezi bu kırmızı noktayla mavi noktanın tam ortasında olacak. Yani N noktası olacak. Cevabımız D seçeneği olmalı. Üçüncü sorumuz bir enerji sorusu. Sürtünmeli doğrusal bir yolun. Dikkat edelim, sürtünme var arkadaşlar. K noktasında durmakta olan cisme yola dik F1 kuvveti ile yola paralel F2 kuvveti şekildeki gibi uygulanarak cisim L noktasına kadar hareket ettiriliyor. Yol boyunca F2 kuvvetinin yaptığı iş W. Cismin L noktasındaki kinetik enerjisi E oluyormuş. Buna göre cisme yalnız F2 kuvveti etki ederse W ve E nasıl değişir demiş. Şimdi arkadaşlar burada F2 kuvvetinin yaptığı iş tabii ki bakın iş ne olacak? F2 kuvvetinin yaptığı işi sorduğu için F2 çarpı KL uzunluğu olacak. Dolayısıyla burada arkadaşlar kuvvetimiz değişmedi. Yolumuz da değişmedi. O zaman yapılan işin ne yapması gerekiyor? Yani F2 kuvvetinin yaptığı işin değişmemesi gerekiyor. Bakın hemen A ve C seçeneklerini eleyebiliriz. Ama işin içine kinetik enerji olduğu zaman biz kinetik enerjiyi şöyle yazıyoruz arkadaşlar. Bakın net kuvvetin yaptığı iş ne yapar? Kinetik enerjiye dönüşür. Doğru mu? Yani biz burada EK yazıyoruz. Burada net kuvvetimiz arkadaşlar şu şekilde yazılması gerekiyor. F2 eksi F sürtünme çarpı yolumuz değişmiyor zaten. K ile benim neyim olacak? Kinetik enerjim olacak. Sistemde ikinci durumda F1 kuvvetini kaldırdığımız zaman sürtünme kuvveti azalacak. Çünkü F1 kuvveti burada tepki kuvvetini arttırıyordu. O da sürtünme kuvvetini arttırıyordu. Ben burada sürtünme kuvveti azalınca bakın buradaki net kuvvet büyüdüğü için net iş büyüyecek. Net iş büyüyünce de kinetik enerjimiz ne yapacak? Artacak sevgili gençler. Yani cevabımız B seçeneği olmalı. Bir nehir problemiyle devam ediyoruz. Yere göre hızı 2 metre bölü saniye olan bir ırmakta suya göre hızı 1 metre bölü saniye olan bir yüzücü K noktasından L noktasına harekete başlıyor ve karşı kıyıya M noktasına çıkıyor. LM uzaklığı 140 metre olduğuna göre ırmağın genişliğini sormuş. Arkadaşlar akıntı olmasaydı bu cisim L'ye çıkacaktı. Şurası benim sürüklenmem. Sürüklenmeyi kim yapıyor? Akıntı yapıyor. Buranın 140 metre olduğunu söylemiş. 140 metre o zaman şöyle yazacağız bakın. V akıntı çarpı T yapacağız. Akıntı 2 verdiğine göre buradan T'miz ne çıktı arkadaşlar?
Akıntı 2 ise T'nin 70 saniye olması gerekir. Evet, buradan hemen KL uzunluğunu çok rahat bir şekilde şöyle bulabilirsiniz. Bakın KL uzunluğu akıntı olmasaydı KL uzunluğunu şöyle bulacaktım. V hızımızla süreyi çarpacaktık. 70, yani KL uzunluğu 70 metreymiş. Burada D arkadaşlar, D mesafesi bakın bu 70'i sin 53 ile çarpacaksınız. Sin 53 ne? 0, 8. Arkadaşlar çarpalım bakalım ne çıkıyor. Buradan 7 kere 8 56, cevabımız C seçeneği olacak. Yatay düzlemin sürtünmeli ve sürtünme katsayısının K olduğu düzenekte X ve Y cisimleri şekildeki konumdan serbest bırakılıyor. X cismi yere 2 saniyede çarptığına göre K'nin değeri kaçtır demiş. Hemen arkadaşlar sistemin ivmesini bulalım. Bakın buradaki yer değiştirme 4 metre. Ne yapacağız? Bakın delta x eşittir 1 bölü 2 AT kareyi kullanalım hemen. 1 bölü 2 AT kareyi kullanalım. Yer değiştirme 4 metre. 2 saniyede yere çarpmışız. 1 bölü 2 çarpı A çarpı 2'nin karesinden bu sistemin ivmesini bulduk. Neymiş? 2 metre bölü saniye kareymiş. Şimdi sistemin ivmesini bulduğumuza göre burada benim hareketime sebep olan kuvvetler bir burada 20 Newton var. Bir de burada neyimiz var? Sürtünme kuvvetimiz var. Dikkat edin, buradaki sürtünme kuvveti K çarpı tepki kuvveti. Buradaki tepki kuvveti Y'nin ağırlığına eşit olduğundan K çarpı 30 mu 30. Hemen dinamiğin temel denklemini yazacağız. F net eşittir MA yazacağız. Bakın F net eşittir M çarpı A yapacağız. Buradaki net kuvvetimiz 20 eksi sürtünme kuvveti, yani 30K eşit olacak. Sistemin toplam kütlesi 2 artı 3'ten 5 kilogram. İvmeyi daha önce 2 bulmuştuk. Buradan arkadaşlar K ne çıktı? 1 bölü 3 çıktı mı? Çıktı. Yani cevabımız ne oldu? E seçeneği oldu. Sıradaki sorumuz paralel levha sorusu. Birbirine paralel D aralıklı iki iletken levhaya elektromotor kuvveti epsilon olan üretici şekildeki bağlanıyor. Artı yüklü levhanın önündeki ilk hızsız harekete başlayan artı Q elektrikli cisim T süre sonunda eksi yüklü levhanın K noktasına V hızıyla çarpıyor demiş. Bu olayda üreticinin EMK'sı ve cismin elektrik yükü iki katına çıkartılmış olsaydı cismin eksi levhaya ulaşma süresi ve çarpma hızı ne olurdu? Tabii ki arkadaşlar bakın çok basit bir mantıkla düşünebiliriz. Ben burada potansiyeli ve elektrik yükünü arttırdığımda tabii ki hızım artacak. Değil mi? Hızım artınca da süre kısalacak. Yani cevabımız bir kere ya B ya D olacak. Hızım artacağı için de cevabım burada D olacağı çok belli. Paralel levhalarda bakın yapılan işi biz şöyle buluyorduk. Q çarpı potansiyel fark. Bu ne oluyordu? Bakın kinetik enerjiye dönüşüyor. 1 bölü 2 M V kareye dönüşüyordu. Ben burada Q'yu iki katına çıkartıyorum.
Bunu da 2 katına çıkartıyorum. Bakın sol taraf 4 katına çıktı. Sol taraf 4 katına çıkınca sağ tarafında 4 katına çıkabilmesi için hızınızın 2 katına çıkması gerekir mi? Gerekir. Yani bakın hızım 2 katına çıktı. Hızım 2 katına çıkacağına göre süremizin de kısalması lazım. Buradaki süreyi şöyle bulabilirsiniz. Ortalama hızdan bulabilirsiniz. Bakın başlangıçta D yolunu ben hızım sıfırdan V'ye çıkmıştı. Ortalama hızım ne oluyor? İlk hızla son hızı topla 2'ye böl. Yani V bölü 2 çarpı T'ymiş. Şimdi aynı yolu arkadaşlar dikkat edin. Hızım sıfırdan 2V'ye çıkacağı için ne olacak bakın? Ortalama hızım V olacak. İlk hızla son hızı topla 2'ye böl. Ortalama hızım V çarpı T üstü dediğimiz anda buradan T üstü ne çıktı? Tabii ki T bölü 2 çıktı mı? Çıktı. Cevabımız da ne oldu? D seçeneği oldu. Aynı maddeden yapılmış diyor. Dikkat edin. R ve 2R yarıçap içi dolu X ve Y küreleri merkezlerinden geçen eksen etrafında şekildeki gibi omega açısal hızıyla dönmektedir diyor arkadaşlar. Aynı maddeden yapılmış yarıçaplar R ve 2R. Dikkat edelim. O zaman bunların hacimleri ne olur? V'ye 8V olur. Yarıçapın küpünü alıyoruz değil mi arkadaşlar? Hacmi bulurken. O zaman kütlelerimiz de M'ye 8M olur. Dikkat edin, hacimle kütlemiz doğru orantılı. Açısal momentumları arasındaki ilişkiyi soruyor. Biz açısal momentumu nasıl buluyoruz? Eylemsizlik momentini açısal hızla çarparak buluyoruz. Burada açısal hızlarımız aynı olduğuna göre açısal hıza bakmamıza gerek yok. Eylemsizlik momentine bakacağız. Bakın bir kürenin eylemsizlik momenti nasıl hesaplanıyormuş? 2 bölü 5 M R kare ile hesaplanıyormuş. O zaman arkadaşlar Ix için bunu yazacak olursak kütlemiz M, yarıçapımız R'nin karesi. 2 bölü 5'i yazmama gerek yok. IY'yi yazalım. Kütlemiz 8M. Dikkat edin yarıçapımız 2R olduğundan buradan 4R kare geldi. Bunların oranı sormuş. Cevabımız B seçeneği olacak. Aynı manyetik alana dik olarak eşit büyüklükteki hızlarla gönderilen kütleleri 2M, M olan yüklü KL parçacıklarının izlediği yörüngeler şekildeki gibidir. K cismin elektrik yükü QK, L'ninki QL olduğuna göre yüklerin oranı sormuş. Biz manyetik alanda yarıçap ifademiz neydi arkadaşlar? Manyetik alanda dönen R eşittir. Evet, momentum bölü Q çarpı B'ydi. Doğru mu? Şimdi arkadaşlar burada dikkatinizi bir şeye çekmek istiyorum. Bakın bunların momentumları 2'ye 1. Değil mi? 2MV, K'nin momentumu, diğeri MV, M çarpı V. Ama bunların yarıçapları da 2'ye 1. Demek ki buradaki yarıçapların 2'ye 1 olmasının sebebi momentumların 2'ye 1 olması. Geri kalan değerlerin ne olması lazım? Aynı olması gerekiyor. Bu durumda manyetik alan aynı olduğuna göre yükümüz de ne olması lazım? Birebir aynı olsun ki yarıçap ifadeleri direkt momentumla doğru orantılı olabilsin. Cevabımız A seçeneği olacak.
Sıradaki sorumuz indüksiyon elektromotor kuvveti ile ilgili. Şekildeki düzenekte R direnci üzerinde oluşan indüksiyon akımı için hangileri doğrudur demiş. Sürgü sağa kaydırılırsa bir yönde oluşur demiş. Arkadaşlar bakın, sürgü sağa kaydırılırsa direnç büyür. Direnç büyürse buradaki akımımız I ne yapar? Azalır. Şimdi dikkat edin. Burada şöyle bir akımımız var. Şu şekilde. Buradaki bobin oluşturduğu manyetik alanı şöyle maviyle gösterelim arkadaşlar. Normalde bobin içinde sola doğru, fakat bu manyetik alan bakın buradan şu şekilde yukarıdaki bobin içinde sağa doğru ve burada I azaldığı için bu azalacak mı? Bu azalacak. Hemen Lenz kanununa göre yukarıdaki bobin bunu eski haline getirmek için sağa doğru bir manyetik alan oluşturmak isteyecek. Burada ben sağa doğru bir manyetik alan oluşturabilmem için arkadaşlar dikkat edin, sağa doğru bir manyetik alan oluşturmam lazım. Çünkü yukarıdaki bobin içindeki manyetik akı ne yapıyor? Manyetik alan azalıyor. Doğru mu? Manyetik alan azaldığı için de ben onu eski haline getirmek için kırmızı yönünde bir ne oluşturmam gerekiyor? Manyetik alan oluşturmam gerekiyor. Peki bir yönündeki bir akım bunu sağlar mı? Evet, sağlar arkadaşlar. Çünkü akımı bir yönünde almak demek, bakın akım ne yapıyor arkadaşlar? Şöyle aşağı doğru iniyor. Sağ elinizin dört parmağını bakın bu şekilde eğer koyarsanız baş parmağınız kırmızıyı gösteriyor. Yani bir kere doğru oldu mu oldu. Bir seçeneklerde olması gerekiyor. Şimdi sürgü sola kaydırılırsa iki yönde oluşur. Arkadaşlar sağa kaydırdığımızda eğer bir yönde oluyorsa sola kaydırdığımızda bunların tam tersi olacak. Direnç küçülecek, akım artacak. Akım artınca mavi vektörler sağa doğru büyüyecek. O zaman benim Lenz kanununa göre kırmızı vektörüm sola doğru olması gerekiyor. O zaman 2 de doğru oluyor mu? Oluyor. Üreticinin EMK'sı arttırılırsa bir yönde oluşur demiş. Üreticinin EMK'sı arttırılırsa akım artacağı için ikinci öncüldeki sonuca ulaşmam gerekir. Yani ne olacak? Akım arttı. Mavi vektörler sağa doğru arttı. O zaman yukarıdaki indüksiyon manyetik alanın sola doğru oluşması gerekiyor. Bunda sola doğru oluşması için akımın arkadaşlar iki yönde olması gerekir. Cevabımız D seçeneği olacak. Çift yarıklı yapılan girişim deneyinde merkezi aydınlık saçağının ortasından x kadar uzaklıkta şekildeki P noktasında ikinci aydınlık saçak oluşuyormuş. Arkadaşlar bakın burada ne var? A0 var. Bakın A1, A2 ikinci aydınlık oluşuyormuş. Buna göre merkezi saçın ortasından 1,5x kadar uzakta R noktasında hangi saçak oluşuyor? Ben biliyorum ki arkadaşlar arka arkaya gelen aydınlık saçaklar arasındaki mesafe delta x değil mi? Buradan şöyle bir sonuç çıkıyor bakın. 2 tane delta x, 2 tane delta x neye eşitmiş? X'e eşitmiş.
O zaman şimdi bu R noktası buraya 1,5x uzaklığında olduğuna göre demek ki R noktasının buraya olan uzaklığı 3 tane delta x. Her delta x aralıkta bir tane aydınlık olduğuna göre o zaman R noktasında ne oluşacak? Tabii ki 3. aydınlık saçak oluşacak. Ya da pratikte şöyle yapabilirsiniz. Bir noktanın A0 olan uzaklığı eğer saçak aralığının tam katı ise orası aydınlık saçaktır. Buçukluk katı ise orası karanlık saçaktır. Cevabımız B seçeneği olmalı. Bir momentum sorusuyla devam ediyoruz. Sürtünmesiz yatay düzlemde şekildeki konumlardan aynı anda harekete geçen eşit kütleli demiş. Dikkat edin. X ve Y cisimleri K noktasında çarpıp yapışıyorlar. Buna göre cisimler çarpışmadan sonra hangi yönde hareket ederler? Arkadaşlar kütlelerimiz eşit olduğuna göre momentum vektörlerini hızla doğru orantılı alabiliriz. Bakın K'nin hız vektörünü bir parça alacağım. Yani şöyle alacağım K'nin hız vektörünü. L'ninkini de iki parça yukarı doğru alacağım. Çünkü aynı anda K'ye geliyorlar. Kütleleri aynı olduğuna göre bakın hemen ilk momentum son momentum eşit olacak. Doğru mu? Hemen bakın bunları ucuca ekleyerek momentum vektörünü bulacağım. K'nin momentum bu. Ucuna L'yi ekledik. Bakın L'nin momentum bu. O zaman toplam momentum vektörüm neresi oldu bakın? 3 numaralı vektör oldu. Bu benim ilk momentum. Aynı zamanda son momentum olacağına göre demek ki bu parçalar iç 3 yönde hareket edecek. Cevabımız C seçeneği olmalı. Kütleleri eşit X ve Y uyduları bir gezegen çevresinde Rx ve Ry yarıçaplı yörüngelerde şekildeki gibi dolanmaktadır. Uyduların periyotlarının oranı 1/8 olduğuna göre yarıçapları oranını sormuş. Zaten şekilden de görüldüğü gibi bir kere Y'nin yarıçapının daha büyük olması gerekiyor değil mi? Yani cevap ya C ya E olacak. Periyotlar kanunu kullanacağız. Neydi periyotlar kanunu? Bir gezegenin veya bir uydunun arkadaşlar yarıçapının küpünün periyodunun karesine oranı diğer farklı bir uydunun aynı gezegen çevresindeki uydunun bakın yarıçapının küpünün periyodunun karesine oranı eşit olacak. O zaman hemen içler dışlar çarpımı yaparsak Rx bölü Ry'nin küpü eşittir. Ne oldu bakın? Tx bölü Ty'nin karesi. Hadi o zaman Tx bölü Ty'yi biliyoruz. 1 bölü 8'in karesi. Bu 1 bölü 64 yapar. Buradan da ne olacak arkadaşlar? Rx Ry'nin küpüne bu 1 bölü 64 ise 1 bölü 64 neyin küpüdür? Tabii ki 1 bölü 4'ün küpüdür. Cevabımız E seçeneği olmalı. 13. sorumuz şekildeki Y ve Z kasnakları aynı ile perçinli olup X kasnağı gergin kayışla Y kasnağına birleştirilmiştir. X kasnağı sabit hızla döndüğünde X'in açısal hızı Wx, Z'ninki WZ oluyor. Bunların oranı sormuş. Arkadaşlar Y ile Z dikkat edin eş merkezli olduğundan şunu söyleyebiliriz. Z'nin açısal hızıyla Y'nin açısal hızı aynı mıdır? Aynıdır. Dikkat edin Y burada bir tur atarsa X burada iki tur atacak. Tur sayıları benim için açısal hız demektir. Bakın demek ki açısal hızları neymiş? 1'e 2 olacak.
X'in Z'ye oranı sorduğu için cevabımız D seçeneği olacak. Geldik son sorumuza. Zor bir soruyla başlamıştık. Kolay bir soruyla bitirelim. Derinliği her yerde aynı olduğu, derinliğin her yerde aynı olduğu bir dalga leğeninde dalga kaynağı oluşturduğu periyodik dalgaların tepe çizgileri şekildeki gibidir. Dalgaların engele geldikten sonraki görünümleri aşağıdakiler hangisine benzer? Bir kırınım olayı biliyorsunuz. Eğer dalga boyumuz aralıktan eşit ve büyükse doğrusal dalgalar engeli geçtikten sonra ne oluyorlardı? Kırınıma uğruyorlardı. Ne demekti kırınım? Doğrusal dalgaların arkadaşlar doğrusallığını kaybedip eğrisel olmasına biz ne diyoruz? Kırınım olayı diyoruz. Bakın burada eşitlik durumu var. Dalga boyunuzla şuradaki aralığın genişliği birbirine eşit olduğundan dalgalar kırınıma uğrayacak. Bakın B'de kırınım yok. C'de kırınım yok. D'de kırınım yok. E'deki kırınımın yönünü ters vermiş. Odaklanma vermiş. Bu da olmaz arkadaşlar. Burada cevabımız A seçeneği olacak. Gördüğünüz gibi dalgalar ne yapıyor? Şurada kırınıma uğramış. Şu kenarlarda arkadaşlar ne yapmış? Yansımış. Cevabımız A seçeneği olacak. Böylece 8. denememizi bitirdik. Evet, 8. denememiz ortalamanın üstünde bir denemeydi arkadaşlar. Ama sonuç olarak bu denemede amacımız ne? Arkadaşlar soru çözümlerini ben yapamıyorum. Yapamadığımız sorular üzerinden konu eksiklerimizi tespit etmeye çalışıyoruz. 9. denemede görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a ısmarladık.